Kazakistan'da dijital yatırım parası ÚKI Berlin'deki Dünya Para Fuarı'nda büyük beğeni topladı. Burada Merkez Bankası ileri teknolojileriyle para sanatının geleneklerini aynı anda bir araya getiren bir projeyi sundu. Dünyanın en büyük numizmatik platformunun her yıl dünyanın dört bir ucundan madeni para topluluğu temsilcilerini bir araya getirdiğini belirtmeliyiz. Ülkemiz bu fuara 2000 yılından beri katılmaktadır. ÚKI yatırım parasının altından yapıldığını ve 100 tenge nominal değere sahip olduğunu hatırlatalım.
Международные эксперты высоко оценили инновационность проекта, фокус на финансовое просвещение, качество и эксклюзивный дизайн золотой инвестиционной монеты УК, выпущенной Казахстанским монетным двором.
Uluslararası uzmanlar Kazakistan Darphanesi tarafından çıkarılan ÚKI altın yatırım parasının projesinin yenilikçi niteliğini, kalitesini ve özel tasarımını büyük bir övgüyle karşıladılar. Madeni para kavramı Merkez Bankası tasarımcıları tarafından geliştirilmiştir.
Концепт монеты был разработан дизайнерами Нацбанка. Цифровую инвестиционную монету УК можно будет покупать онлайн в любое время из любой точки мира, продавать обратно Национальному банку, дарить, также при накоплении достаточного количества обменять на физическую золотую инвестиционную монету в территориальных филиалах Национального банка.
Dijital ÚKI yatırım parası dünyanın her yerinden her zaman çevrim içi olarak satın alınabilir ve Merkez Bankası'na geri satılabilir, hediye edilebilir ve yeterli miktarda biriktirdiği takdirde Merkez Bankası'nın bölgesel şubelerinden fiziksel altın yatırım parası ile değiştirilebilir.